Neyse. Evet, yine Roblox oynuyoruz ama V P N. Oğlum ne oluyor? Abi yüz on üç tane şeyim var, yüz yetmiş beş tane, biraz daha biriktirek ya. Tut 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 tut. Evet. Oğlum çok hızlı gidiyorum ben ya biraz. Biraz hızlı gidiyorum. Baksanıza altta bana. Neden herkesin bro? Yok, yavaş gitmiyormuş. Geliyoruz. Y yirmi beş bin iki yüz otuz dört mi? Oha. kırk iki saniyemiz vardı. Bir, bir dakika olmuş. Bir dakika olacak. on beş yüz. Hadi bir K. Bir K'dan sonra genişliyor alan. Genişliyor. Önceki videoyu izlediyseniz bilirsiniz. Evet, genişliyor. Genişledi. Bakın. Aa, oğlum çarpıyorum, ne oluyor? Abi ne oluyor? Oyun oldu aşırı iyi, güzel. Arkadaşlar ikinci tarafa geçecektik. Allah. Arkadaşlar bir tane hayvan var. Adam adam yetmiş yedi nokta beş milyon olmuş. yetmiş yedi milyon yani. Anladın mı? Yani. Lan ben neredeyim ya? Oyunda kaç, oyunda kaç kişi var? Çekelim. Bu arada girdikten sonra oyunda kilitli kalıyorum. Şu an oyunda çıkma yeri var ve çıkamıyorum. Çok saçma. Yani hata kodu iki yüz altmış dört verdi az önce. Az önce iki yüz altmış dört, ay az önce iki yüz yetmiş yedi veriyordu. Şimdi iki yüz altmış dört verdi abi. Tehlikeli değildir inşallah. Yani şey verirse, bin bir error verirse iyi şeyler olmaz yani. İyi şeyler olmaz bize. Bize, bana. Bilmiyorum. Abi yeter artık be. Yüklendi sonunda, biraz şey açalım. Ha. Hediye gelmiş lan. Abi hediye. Lan hediye. Abi yüz yetmiş beş ananı satayım. Bizim neden sıfır tane var? Ananı ananı klik klik klik. Klik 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 ananı. Hadi klik. Aha başlıyor galiba. Ama ben şu an yumurta atacağım. Meşgulüm. Güzel bir şey. Bu ne abi? Güzel mi? Çok kötü. Allah. Hediye alalım. Tamam.
Abi ne oluyor? Tamam ben biraz hızlı. Abi ben araba alayım ya. Araba ara, alamıyoruz aşırı güzel. Abi koşalım. Daha hemen araya girdik. Bunları geçerim inşallah. Ha, ha. Aa şu başka renge girerken zıplıyorum. O ne? Abi karşıdaki karşıdan anam. Çok hızlı gittim, çok hızlı gittim. Ben geçtim ona. Yine üç yüz yirmi beş olmuş. Ha biriyle takas mı yapsam ya? Trade. Evet, trade takas yok. Çok güzel. Çok aşırı güzel. Abi bu ne telefon? Yok abi. Tamam tamam. Güzel. Free pet. Tax. Söyleyeyim. Abi ikide üç. ikide üç diyor. Hmm, abi altı yüz on bir oldu benim. Aa yapıyoruz galiba. Yapıyoruz lan. İnşallah tam en son şeye girdiğimde şey olmuştu. Neydi? Derler ya. Ha olmuş olmamıştı. E, şimdi girdik ikinci şeye ve bir saniyemiz kaldı. Geldik yine. Ay yedi yüz elli wins. Tamam ben biriktireceğim abi. Abi birine binsem ya var ya şu an dünyanın en güzel anı olacak. Abi bineyim. Lütfen bineyim abi, izin verin. Tamam bari buna bineyim. Abi binemiyorum. Abi. Ben ben bunu almıştım bu arada dedemin telefonu ama biriyle takas yapmıştım. O o o o o o. Koş. Koşma da. Ananı koş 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 koş. Koş abi koş koş koş. Ananı var ya. Arabaya bindim. İşte bu. Binmek istiyordum. Hemen hep zıplıyordum. Sonra da beni arabasına aldı, kıyamadı galiba. Thank you yazayım ya. Dur abi. Şey. Bu arada klavyeme bakmayın, boş verin. Thank you yazdım.
Adam sürüyor. İşte geliyor. Özel harekat. Anladım, ben mi sürüyorum? Yok, ben sürmüyorum. Abi araba alabiliyoruz. Ama almayacağım. Ben şunu kapatayım ya. Ve A K. O bir, bir K şeyimiz oldu lan kupamız. Biz neredeyiz ya? Ne yapıyoruz? Ben de değilim. Üçüncü yere geçtim. İlk defa bu kadar yükseliyorum. bir K otuz yedi. What the hell? Bunu yapabiliyor muyum? Yok. Yapamıyorum. Oğlum kim sıçıyor ya? Öyle. Lan başa geldik. He. Unutmuşum bir anda. Gidelim abi. Çok hızlı gidiyoruz. Oğlum dört K oldu lan. Benimki sınırsız abi. Ben sınırsız pet alırım. Yani o kadar güçlenirim ki anladım. Ne oluyor? Abi. <laughs> Abi bu kim kel biz ne yapıyoruz? Ben ben bence iyiyim ya. Bir dakika, bir dakika, iki dakika ineceğim ya. Klik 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 klik. Oha, on sekiz on sekiz veriyor lan. Oo. Bizde bizde ben dedemin telefonunda var ya şey oluyordu. doksan falan yok ya, kırk falan, kırk sekiz kırk sekiz falan veriyor veriyordu abi. Çok güçlenmiştim. Abi ben başka bir şey alacağım. yedi K diyor. yedi yüz elli. Tamam, bunu alalım. Bir tane alalım. Kono banana, evet muz. A- abi çok kötü çıktı ya. Güzel bir şey ver. Abi yine banana abi. Tamam. Bilirim. E, kiraz diyorum. Tamam güzel. Equip best yapalım. Ananı. He bu gelmiş gelmiş. Equip best. Ye abi şu dolmuş mudur ya?